Belediyelere daha fazla kaynak aktarmanızı, belediyelerin zor günlerinde onların zorlanması için değil, bir borcu mu var, bir harcı mı var, bunu nasıl ortak akılla çözebilirsiniz ona bakmalısınız. Bakın S G K borçları ile ilgili yirmi dört maddelik önerimizi bakanlığa ilettik. Oturunuz, belediyelerle düşününüz ve çözümlerinizi belediyelerle bulmaya gayret ediniz. Bu manada hangi partiden olursa olsun, bakınız biz bütün partilerle işbirliği yapma gayreti içerisindeyiz. Yok efendim Cumhuriyet Halk Partisi, yok DEM Parti veya İyi Parti veya Yeniden Refah Parti ya da M H P'li ya da AK Partili ya da diğerleri. Bu ülkenin partilerine partilerinden dolayı ceza çek, kesmeye kalkmayınız. Bunun özellikle altını çizmek istedim. Bu manada adaletsizliğe karşı duruşumuz nettir. Biz hizmet etmenin derdindeyiz. Tek gündemimiz ülkemizin seksen bir ilinde yaşayan tüm vatandaşlarımızın dertlerine çözüm bulmak. Ateş bugün Adıyaman'a düşmüştür. İş başa düşmüştür. on bir ilimize düşmüştür. İş başa düşmüştür. Gayret bizden, tevfik Allah'tan diyorum. Bütün belediyelerimize, bütün kamu yöneticilerimize, valilerimize, kaymakamlarımıza, çalışanlarına başarılar diliyorum. Bu dönemde on bir belediyenin olduğu, on bir ilin içerisinde bulunan bütün belediye başkanlarımıza, bütün kamu yöneticilerine, kamuda çalışan bütün herkese diyorum ki siz bu dönemde hepimizden daha kutsal bir hizmet yapıyorsunuz. Allah onlardan razı olsun. Biz de onların yanında olmaya devam edeceğiz. Katkılarımızı sunmaya devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selam. Buradan duyuruyoruz. Yerel yönetimleri güçlendirin. Hükümetin bireylerine, geçmişi yerel yönetimden gelen, orada bulunan yöneticilerin dikkatine sunuyorum. Geldiğiniz yeri unutmayınız. Yerel yönetimleri güçlendirin. Halkın tercihine sırtınızı dönmeyin. Halkın tercihiyle aynı masada olursanız itibarınızı arttırırsınız. Halkın tercihiyle beraber aynı masada olmadığınız an işiniz eksik kalır, başarısız olursunuz. Başarısız olmanız burada bulunan hiçbir arkadaşımı mutlu etmez. Hükümet daha başarılı olsun, yarın başka bir hükümete talip olanlar daha daha başarılı olmak için mücadele etsin. Bizim aşağıya inmemiz, ekonomik veriler olarak sıkıntı yaşamamız, milletimizin derinden etkilenmesi bizi üzer. Bu bakımdan sizin de başarılı olmanız, deprem bölgesinde daha farklı hizmetleri, daha güçlü hizmetleri yapabilmeniz, daha şeffaf, daha katılımcı, daha kapsayıcı ve daha hesap verebilir bir alan oluşturmanız açısından masanıza belediye başkanlarını davet edin.